Günaydın arkadaşlar. Analizlere son hız devam ediyoruz. Sizden gelen istekler üzerine DOAS, Kervan Gıda, Tofaş, Karsan ve Safkar'ı analiz edeceğim. Bu analizlerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bu bilgiyi göz önünde bulundurarak kendi risk getirinize göre yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi öncelikle DOAS'tan başlayalım. Bir de arkadaşlar eğitim setimizle ilgili bir indirim yaptık. İlk 20 kişiye 50 TL indirim. Shopify.com üzerinden şu an setimizi indirimli satın alabiliyorsunuz. Link bio'da var. Alamayanlar, sorun yaşayanlar bana ulaşabilir direkt DM üzerinden. Şimdi Doğuş Otomotiv ile başlayalım haftalık grafikte. Haftalık grafiği açtığımız zaman ben bir flama formasyon görüntüsü gördüm burada. Flama formasyonlarının hedefi sapı kadardır. Yani şu sol tarafta gördüğünüz sapı kadar. Sağ tarafa eklediğimiz zaman 40 TL'ye yaklaşıyor yaklaşık hedef fiyatı. Tabi bu formasyonu sürdürürse, bu garantisi yok. Şu an görünen teknik görünüm bu şekilde. Yani hedefi 40 TL ama hemen yarın çıkacak diye bir kural yok. Belki 3 ay sürer, belki 1 yıl sürer. Böyle bir görüntüsü var. Bu gerçekleşmeye de bilir. Sadece gördüğüm olay bu. Şimdi King Kong'la açtığımız zaman sinyallere baktığımız zaman 12 TL seviyesinden al sinyalini Temmuz ayına yaklaşırken vermiş. Haziran ayında vermiş. 12 TL'den 32 liralara kadar çıkmış. Şu an 26 lirada dediğim bir formasyon görüntüsü var. Haftalıkta ortalamalara baktığımız zaman şu şekilde göstereyim. Şu an siyah ortalamanın, yani EMA 5'in 5 haftalık hareketli ortalamamızın mumu tuttuğunu görüyoruz. Hareketli ortalamanın 26.82'de bir desteği var. Yani 26.80'li seviyeleri aşağı kırması durumu ve aşağı kırdıktan sonra yukarıya çıkamaması kötü olur. Çünkü bir sonraki destek seviyesi 21.10 seviyelerinde kalmış. EMA 21'imiz kırmızı ortalamamız mıknatıs gibi ortalamadır. Ama dediğim gibi umarım bu formasyon çalışır. Orta uzun vadede güzel yerlere gider DOAS. Günlük grafikte baktığımız zaman günlük grafikte 21 günlüğü aşağıya kırmış. Niye böyle bir kötü görüntü oluşmuş burada? Bakın 27-22 seviyesi kırmızı ortalamamızın bulunduğu yer destek. Ama mumlar 26.68'e kadar çekilmiş. Yani ilk etapta bu 27-22'yi mutlaka yukarı kırması lazım. Çünkü kırmızının altına sarkması durumu olumsuz bir senaryodur. Günlük grafikte bakıyoruz şu an. Bir an önce 27-22'yi yukarıya doğru kırıp hedefine doğru gitmesi lazım diyelim.
Şimdi Kervan Gıda'ya bakalım. Kervan Gıda bildiğiniz gibi yeni arz olan bir şirket. Şimdi şöyle bir durumu var. Bunun tekniği şu an okunmuyor ama benzer hisselerin başına gelenlerden yola çıkarak bir yorum yapacağımız zaman size birkaç örnek göstereceğim. Şimdi bakın sol taraftaki günlük grafiği açtığımız zaman kaç tane nokta var? 6-7 tane nokta var. 7 kere bir tavan yapmış halka arzdan sonra, sonradan sert satış yemiş. Bu türden halka arz olan hisselerin başına gelen olay genelde bu şekilde tavan tavan yaptıktan sonra bir miktar geri çekilip yatayda bir formasyon üretmektir. Çünkü bir süre ters omuz baş omuz formasyonu yapıp yeni bir rally başlangıcına doğru gitmesi beklenir. Bunu şöyle açıklayayım size hemen. Şimdi kalemimizi açalım. Bu TradingView'i yenilediler. Şu an bayağı karıştı. Şimdi şöyle arkadaşlar, hani mumlar burada. Bu şekilde şöyle bir formasyona, yatayda bir formasyona yatması gerekiyor bunun. Yatayda bir formasyona yatmadığı sürece birden yukarı çıkacak senaryosu açıkçası çok gerçekçi olmaz. Tabii bu hissenin oynatan, hani balina diye tabir ettiğimiz kişiler nerelere götürür bilinmez ama tekniği bana bu şekilde söylüyor. Hemen benzer bir hisse açacağım size. Bakın Kervan Gıda yeni arz oldu. Yeni arz olan bir hisse daha vardı. Esen Elektronik diye. Hemen ona bir bakalım. İsmi Esen'di değil mi? Esenboğa Elektrik, evet. Bakın halka arz olduktan sonra Esenboğa Elektrik'in şöyle haftalıkta biraz görelim. Günlükte açalım. Bakın tavan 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 gitmiş. Kasım ayından beri yatayda bir formasyon yapıyor değil mi? Ekim'den beri, Ekim, Kasım, Aralık, Ocağa geldik neredeyse. Şöyle bir yatay kanal üzerinde, bunlara regresyon kanalı denir. Bu kanal içerisinde hareket ediyor. Burada amacı bir ters omuz baş omuz formasyonu üretip yeni bir ralliye kalkmasını beklemek. Ama direkt hani buradan yukarıya doğru atak yapacak diye umut aşılamak açıkçası pek doğru olmaz. Bunu yatay üzerinde kontrol edeceğiz. Yani bunun yatırımcısı olan kişiler bu formasyonunu takip edecek, destek dirençlerini belirleyecek, hareketli ortalamalarını atacak gerekirse yönünü belirleyecek. Hangi yöne doğru giderse oralardan teknik alımlar yaparak kar elde edecek. Bunun formülü budur. Yeni arz olan hisselerin başına gelen olay genelde bir süre yatayda izlemesidir. Ama ne olur ne bilinmez, hiçbir şey hakkında Türkiye İstanbul borsasında garanti konuşamıyoruz. Bir yabancı ile kıyasladığımız zaman.
Şimdi Kervan Gıda'ya baktık. Sırada TOASA, Tofaş Türk. Çok sevdiğim bir hissedir şahsen. Neden sevdiğim bir hissedir? Hem ağır, derinliği olan bir hisse. Her kademesinde on binlerce, yüz binlerce lot gezen bir hisse. Şimdi burada benim gördüğüm görüntü ilk etapta bir çanak oluşması ve burada bir kulp formasyona yatmış olması. Bunun hedefi nedir diye soracak olursanız buralara çizgileri çektim. İki tane şu çanağın derinliği kadar sağ tarafta zaman içerisinde yayılarak bu hissenin orta uzun vadede 50 TL seviyesini görme ihtimali var. Dediğim gibi bu yarın ya da bir ay içinde gerçekleşmeyebilir. Belki bir yıla dağıtır bu formasyonu. Ama bir şekilde bu hissenin güzel bir görüntüsü var. Şimdi King Kong'da baktığımız zaman haftalıkta buy sinyalini yeni vermiş. Ortalamalarla baktığımız zaman EMA 5, EMA 21 ve EMA 200'ün üzerinde güzel bir formasyon izliyor. Ichimoku'yla baktığımız zaman Tenkan-sen Kijun-sen üzerinde parabolik SAR ve bulut Senko Span A ve B desteklerinin üzerinde yoluna gayet iyi devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Benim açımdan taş gibi bir hisse. TOASO için yorumum bu kadar. Şimdi Karsan. Karsan da gayet güzel bir hisse. Karsan'ı açtığımız zaman Karsan'ın 1,5 TL'lerden 3,5 TL'lere kadar son zamanlarda prim yaptığı gerçeğini göz önüne alarak burada bir yine flama benzeri bir formasyon gördüm. Ve bunun da hedefini çizdim. Orta uzun vadede 5 TL seviyelerine gelme ihtimali var. Gelmezse de üçgenin aşağı doğru kırılımında belki yeni bir formasyon oluşturur. Onu bilemeyiz kesin olarak. Ben sadece gördüğümü ve olma ihtimali olan şeyleri söylüyorum. <clears throat> Çok pardon. Şimdi bu hissede gördüğüm teknik budur. King Kong'la açtığımız zaman 1,5 TL seviyesinden zaten al sinyalini vermiş. Hani bazı arkadaşlar diyor hocam flama işte ters omuz baş gibisinden hani anlamıyoruz diye. O zaman sadece sinyallere uyup beklemek de bazen mantıklı bir çözüm olabiliyor. Şimdi ortalamalarla açtığımız zaman haftalık grafikte ortalamaların üzerinde, bakın 5 haftalık ortalamanın üzerinde şu an mumlar hareketine devam ediyor. Çok geri çekileceğim derse 2.89'da taş gibi kırmızı ortalamamız, 21 haftalık ortalamamız var. Ama geri çekilir mi çekilmez mi onu zaman içerisinde göreceğiz. Görünümünü beğendim Karsan'ın da.
SAFKR Ege Soğutma. Şimdi bu hisseyle ilgili şöyle bir durum var. Bu hisseyi tepelerde alan arkadaşlar için bazen yanlış anlaşılıyor. Hani hisseyi ben kötülemek istemem hiçbir zaman ama şuradan 20 TL'den sert bir satış yiyip 12 TL seviyesine kadar insanların canına okumuş bu hisse. Çünkü 5 TL seviyelerinden çıkmış. Bakın Aralık ne zaman? Ekim-Kasım ayında çıkmış, 20 TL 4 katı prim yapmış. Ben sadece şunu göstereceğim. Bu tarz hisselerin başına gelen olayları. Bakın birden prim yapmış, sonra geri çekilmiş. İki tane örnek göstereceğim size. İlk örneğim Dokta olacak. Dokta arkadaşlar şöyle göstereyim size. 2020'nin başlarında çok ciddi bir şekilde prim yaptı. 17'den 53 gözüküyor. Bu aslında 90-100 TL seviyeleriydi. 90'dı. Bu hisse bölündü daha sonradan. Bakın ondan sonra çıktıktan sonra şu sert satış mumlarını görüyor musunuz? Şurada 50 TL'lerden alan insanların, yüklü para yatıran insanların şu an başına gelen ne? Bak, hiçbir şey söylemiyorum. Sadece grafiğe bakın. Aradan bir yıl geçmiş. Hala hisse oyalanıyor. Çıktım, indim, çıktım, indim. Bu seviyeleri görür mü? İnşallah görür. Kimse zarar etmez bu hisseden. Ama şurada patronlar istediği malı alıp satıp insanların yani hayallerini yıktıysa diyeyim, yani siz öyle anlayın. Şurada iflas eden kaç insan olmuştur Allah bilir. Yani şöyle bir formasyon oluşturuyor. Bu ne zaman çıkar bilinmez. Bir de bunun şu örneği var. RTA örneği var arkadaşlar. RTA örneğinde şöyle bir durum söz konusu. Şimdi RTA'yı 1 liralardan 50 liralara çıkardılar. Bu kit haberleri yayıldıktan sonra sonradan sert satış yiyince çok fazla böyle bir olay oldu. Bu hissedarlar oldukça büyük tepki gösterdiler. İşte eylemler vesaire. Bu hisse tekrardan eski seviyesini gelip hatta biraz da geçti. 65'lere kadar çıktı. Yani bu aslında çok olumlu bir senaryodur. Bu tarz primlenen hisseler için her zaman görülmez. Çünkü şurada malı satan patron genelde şu ortalarda olur, aşağılarda olur, bazen yukarılarda eski seviyesine çıkarmaz, yatırımcıları dökmeye çalışır, mal toplar. Burada eski seviyesine kadar çıktı. Sonradan tekrardan şu an geri çekilmeler yaptırıyor hisseye. Yani bu yüzden şöyle primlenen hisseleri tepelerde almak büyük cesaret isteyen bir durumdur. Çünkü ne olacağı bilinmez. Hisselerin bazen derinliği olmuyor.
Bu tarzda bir riski alan insanlar para kaybettiği zaman kötü oluyor. Hani bazen aileleri yıkılıyor. Çok haberler duyuyoruz bu şekilde. Umarım kimse kaybetmez. Herkes kazanır diyelim. Benim gördüklerim bu kadar bu hisselerde. Sanırım DOAS, Kervan, TOASO, KARSN, SAFKR. Evet, bitirdik bugünkü analizleri. Tüm bu bilgileri harmanladığımız eğitim setimize ulaşmak için ilk 20 kişi için 50 TL indirim yaptık arkadaşlar. Bio'da da mevcut. Seti almak isteyenler bu işi öğrenip de yani bilerek bu hisse alım satımı yapmak ve kar almak isteyen arkadaşlar için eğitim şart. Bu eğitim setini istediğiniz yerden alabilirsiniz. Kimin anlatımını beğeniyorsanız ondan alabilirsiniz. Benim anlatım tarzım budur. Her zaman gerçekleri gördüğümü söylerim. Kimsenin hissesine ya 1 liradan 50 liraya çıkacak falan deyip böyle kimseyi böyle gaza getirme gibi bir niyetim de yok. Bazı arkadaşlar yorum yaptığım hisseleri beğenmeyince hani ya bu hisse böyle böyle hani kötü bir durumda stop olmanda fayda var deyince yok hocam işte bu 100'e 200'e çıkacak sen bu işi bilmiyorsun tarzında böyle güldürüyor beni sadece. Çünkü yani görünen köy kılavuz istemez hiçbir zaman. Tamam deyip geçiyorum açıkçası. Benim açımdan hiç sorun yok. Herkes kazansın. Herkese bol kazançlar, iyi günler.